Merhabalar. Bugün sizlere Makrobat kanal açma başlığımızla bir döner başlık, döner sistemli kanal açma başlığımızdan bir tane kanal açıp şöyle 25'lik bir boru gömme çalışması yapacağız. Bunun için yapmamız gereken şey çok basit. İlk önce başlığı bu şekilde makinamıza oturtuyoruz. Şurada bunun tek bir tane vidası var. Vidasını uygun yere getiriyoruz. Şöyle. Şuradan sıkıyoruz bunu. Bu şekilde sıkıyoruz iyice. Sıktıktan sonra bu tamam. Bakıyoruz sağlam oldu mu? Eğer sağlam olmadıysa daha da biraz daha sıkıyoruz. İyice sağlam olana kadar bunu sıkıyoruz. Bu tamam. Bu alyanlar daha sonra uzatma parçasını takıyoruz bu şekilde. Buraya oturtuyoruz. Şöyle hafiften bir elimizden sıksak olur bunu. Daha sonra altına bir ya da iki tane pul koyalım. Tam şey olmasın diye. Hemen ilk bıçağımızı takıyoruz. İlk bıçağımızı taktıktan sonra 25'lik boruya göre çalışacağımıza göre araya 25'lik boruya kadar yetişecek kadar pul koyuyoruz. İkinci bıçağımızı koyuyoruz. Sonra kalan kısmı tekrar pullarla ilave ediyoruz. Bu şekilde tam burası yetene kadar pul koyup ve kilitliyoruz. Bu şekilde. Ve elle de sıksanız olur. Anahtarıyla da sıksanız olur. Sonra hemen kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Bütün bu şeyler, kapak cıvatalar olsun, uzatma olsun, alyan olsun, ondan sonra ara bilezikler olsun. Hepsi size bu makinenin içindekiyle birlikte aparatları şöyle poşetin içinde sizlere geliyor. Siz hiçbir şey yapmadan bu şekilde bunu bağlayıp bu şu anda hazır. Kesime hazır. Şimdi bir kesim denemesi yapacağız ve nasıl kestiğine bir bakacağız. Gördüğünüz gibi makinamız hazır. Şimdi hemen böyle takıp bir deneme yapacağız. Şimdi hemen şu duvara, burası bir BIMS, hatta tuğla mı tam bilmiyoruz da tuğla ya da BIMS. Orada bir kanal açacağız. Sap normalde buradadır ama bizim aparatta buraya takıyorsunuz onu daha rahat kullanmak için. Burası kapalı bir yer olduğu için ben süpürge taktım. Bir de kulaklık takacağım. Kulaklığı ses oluyor çünkü ses kulaklarımıza rahatsızlık verebilir. Siz gözlük de takın mümkün olduğunca.
Şunu şöyle alsak olur. Şey yok. Etkisi yok. Tuğlanın tek gözünü alıyorsunuz. Eğer sıvalı olmasa, normal tuğla olsa iki gözünü birden su tesisatı yapmak için alabilirsiniz. Ama gerek yok, burada tek gözünü alabiliyorsunuz. Makina gördüğünüz gibi oynar başlıklı olduğu için tek elle dahi rahat rahat inebiliyorsunuz bu şekilde. Hiç şey yapmıyor yani, sizi yormuyor. Oynar başlığı sayesinde çok rahat.